Bu sefer de size Adıgüzel Eğitim Kurumlarından güzel bir ortaklık haberimiz var. 10 yıldır hep ilklere ve kaliteye imza atan Adıgüzel Eğitim Kurumları bunu yine başardı. İstanbul Üniversitesi Yardım ve Araştırma Vakfı ile 15 Temmuz 2014'te büyük bir ortaklık başlattı. Bundan sonra yoluna İstanbul Üniversitesi Vakfı Adıgüzel Okulları olarak devam ediyor. Bünyesinde anaokulu, ilkokul, ortaokul ve Güzel Sanatlar Lisesi bulunduran İstanbul Üniversitesi Vakfı Adıgüzel Okulları, İstanbul Ataşehir'deki yatırımlarında da hız kesmiyor. 2013 yılında Ataşehir Adıgüzel Meslek Yüksekokulu'nu kurması da bunun açık göstergesidir. Kurumun başarılarından ve yeniliklerinden öne çıkanlar ise kısaca şunlardır. İstanbul Üniversitesi akademisyenleri ile birlikte yürütülen üstün zekalılar eğitimi. Amerika'da ilkokul ve ortaokul düzeyinde ülkemizi temsil ederek Future Problem Solving, gelecek problemlerini çözme yarışmasında dünya birinciliği. Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerinin elde ettiği sayısız başarı. İstanbul Üniversitesi ise dünyanın ilk 500 üniversitesi arasında yer almaktadır. İstanbul Üniversitesi Vakfı Adıgüzel Okulları da bu ortaklıkla köklü ve deneyimli bilimsel kadroların desteğini almış olacaktır. İstanbul Üniversitesi Vakfı Adıgüzel Okulları'nı bu başarılarından dolayı kutluyoruz. Kendileri her zaman öğrenci odaklı, uluslararası kabul gören ve yeniliklere açık bilimsel eğitimi hedeflemiştir. Daha detaylı bilgiye de adiguzel.k12.tr internet sitesinden ulaşabilirsiniz.